Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Geldik fonksiyonların tam tamına on üçüncü testine. Yine fonksiyon grafikleriyle ilgili farklı farklı sorular konuşacağız. Farklı farklı işler yapacağız. Her soru altın değerinde, her soru altın değerinde. Şu fonksiyonları güzelce hallettiğin zaman A Y T matematik, A Y T matematik çok kolay olacak dedik. Hadi fazla vakit kaybetmeden birinci sorumuzla başlayalım. Hepinizin yapabileceği güzel, kolay bir soru. Hadi başlayalım. Diyor ki fx fonksiyonun grafiği verilmiş. F A eşittir sıfır eşitsizliğini sağlayan A değerlerinin toplamı kaçtır? Basit soru değil mi? Bu fonksiyonu sıfır yapan değerler nerelerdir? X eksenini kestiği noktalar. Bunlara zaten kökleri diyorduk. O zaman bir tanesi nedir? Eksi dört. Bir tanesi eksi iki. Bir tanesi üç. Bir tanesi de beş. Topladık. Hop C. Birinci sorumuzun doğru cevabı C. Gel bakalım ikiye. Şimdi işler karışsın. İşler karışsın. Fx fonksiyonun grafiğini vermiş. Yabancı dil. Bizim fx. Diyor ki şekilde fx fonksiyonun grafiği verilmiştir. Bunun sonucu nedir diyor. Bak gx'i fonksiyon olarak tanımlamış, bunu soruyor. Ne demek arkadaşlar bu? G'nin içerisine f. F'in içerisine bir daha f dört. Kolaycık soruymuş ya. F dört. F dördün kaç olduğunu biliyorum. sıfır olduğunu biliyorum. Hop burası sıfır. Şimdi neyi bulacağım? F sıfırı. F sıfır. Grafiğe gittim. F sıfırım kaç? iki. Ne lazım şimdi bana? G iki. E, G fonksiyonunu zaten vermiş. ikiyi gömçürdüm. on. bir gitti dokuz. C, C, C. Gel bakalım. üç. Diyor ki fx fonksiyonun grafiği verilmiş. Bize f'in içerisine bir daha f, m artı iki gibi bir şey yazılmış. Sonucu eksi iki olmuş. Eşitliğini sağlayan m değerlerinin toplamı kaçtır diyor. Şimdi önce sonuçtan gideceğim. F'in sonucu ne zaman eksi iki olmuş diye bakacağım. F'in sonucunun eksi iki olduğu yerleri bulabilmek için eksi ikiye düz çizgimi çizdim. Bak tam sıfırda oldu birincisi. Yani burası sıfır olabilir. Bak burada bir değer daha var gibi görünüyor ama içi boş. Yani burada yok. Ama içi dolu olsaydı dörtte olur diyecektim. O zaman ne oldu? F m artı iki eşittir sıfırı çöz diyor. Hmm, yani f fonksiyonun sonucunun sıfır olduğu yerleri istiyor. Bak sonucu sıfır olmuş. Nerede? Eksi birde. O zaman m artı iki eksi bir olabilir. Geliyorum, sonucu sıfır olmamış. Bak içi boş. Gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Sonucun sıfır olduğu bir yer daha var. üç. O zaman m artı iki birde üç olabilir. Salladım karşıya, m dediğimiz eksi üç oldu. Salladım karşıya, m eşittir bir oldu. Topladım eksi iki. Üçüncü sorumun doğru cevabı C şıkkımız oldu. Gördün mü? Zor bir şey yok. Fonksiyonlar gözünü korkutmasın. Fonksiyonlar gözünü korkutmasın. Haydi bakalım dördüncü soruyu herkes kendisi yamultsun. Şimdi ne demiş bize? Fx eksi ikiyi vermiş. Tamam. Sonra böyle böyle bir şeyler vermiş. K kaçtır? Arkadaşlar sıkışıyorsanız bilgileri okuyun. Şimdi f eksi üç lazım bana diyor. Şimdi içini eksi üç yapacağım. X yerlerine ne yazıyorum? Eksi bir bak. X eşittir eksi bir için f eksi üç oldu burası. Eksi bir için nereye gittim? ikiye. Hop, buranın iki olduğunu buldum. Burası iki. Artı. Şimdi bölü şurası da var. Yukarıyı bilmiyorum. F k artı ikiye sonra bakacağım. Tamam. Şimdi f'in tersi sıfır. Yani sonucu sıfır olan yer diyor. Bak sonucu sıfır olan yer burası. X yerlerine ne yazılmış? Eksi iki bak. X yerlerine eksi iki yazıyorum. F eksi dört eşittir sıfır oluyor. O zaman f'in tersi sıfır eşittir eksi dörttür. Hop burasının sonucu eksi dört oldu. İşte bu işlemin sonucu eksi birmiş. Şu aşağısı eksi iki yaptı. İçler dışlar yaptım. F k artı iki işlemimizin sonucu iki olsun. Yani bizim sonucun iki olduğu yeri istiyor. Sonucun iki olduğu yer içeri, x yerlerine eksi bir yazdığım yer. Bak x yerlerine eksi bir yazınca ne oldu? F eksi üç eşittir iki oldu. Yani sonucu iki yapan değer içerisinin eksi üç olduğu durum. Yani k artı iki eşittir eksi üç. Salladım karşıya. K dediğimizin eksi beş olduğunu bulduk. Dördüncü sorumuzun doğru cevabı A şıkkımız. Aha, işler karıştı, işler karıştı. altmış bir tane f fonksiyonunu bileşkeye sok, x yerlerinde eksi dört yaz diyor. Arkadaşlar tekrar eden bir mantık gelecek muhtemelen. Şimdi burada f fonksiyonu iki parçadan oluşuyor. Birinci parçam buradaki doğrusal fonksiyon, ikinci parçam buradaki doğrusal fonksiyon. Yani bir parçalı fonksiyon var burada. Fx ne biliyor musunuz? X'ler sıfırdan küçük olduğunda şu fonksiyon. Hadi o fonksiyonun denklemini yazalım. X bölü x eksenini kestiği yer eksi dört, y bölü y eksenini kestiği yer iki artı eşittir bir. Bunu karşıya artı olarak attım. Y bölü iki eşittir bir artı x bölü dört yaptı. İçler dışlar yaptığım zaman y eşittir iki artı iki buraya geldi, bunun da yanına geldi. Sadeleştirdim. X bölü iki. Yani x'ler sıfırdan küçük olduğunda x bölü iki artı ikiymiş.
Hemen buradaki parçaya bakalım. X eksenini ikide kesiyor. X bölü iki. Y eksenini de ikide kesiyor. Y bölü iki eşittir bir. Salladım karşıya. Y eşittir bir eksi x bölü iki yaptı. Pardon, y bölü iki bir eksi x bölü iki. iki ile bunu, bunu çarptığım zaman y eşittir iki eksi. Buraya da iki geldi götürdü x. Yani x'ler ikiden sıfırdan büyük olduğunda neymiş? iki eksi x'miş. Şimdi arkadaşlar ikisi aynı yerde kesiştiği için ikisinden birine eşitlik koymanız yeterli. sıfır verince bu da iki oluyor, bu da iki oluyor. Tamam, fonksiyonum karşımda artık. Artık bileşkeyi oluşturabilirim. Önce diyor ki bana f eksi dördü bul diyor. F eksi dördü şurada sıfırdan küçük olduğu için burada kullanacağım. Yazıyorum f eksi dört. Eksi dördü yerine yazdığım zaman eksi dört bölü iki artı iki. Eksi iki sıfır yaptı. Bak buranın sonucu sıfır. Şimdi burada yine f var. Neyi bulacağım? F sıfırı bulacağım. F sıfır. Bakın sıfır F sıfırın zaten iki olduğunu biliyorum. F sıfır iki. Sonra iki oldu bakın buranın sonucu. Bir daha neye bakacağım şimdi? F ikiye bakacağım. Hadi F ikiye bakalım. X gördüğüm yerlere bakın. iki buradan büyük olduğu için ikiyi yerine yazdım. sıfır yaptı. Şimdi F sıfıra bakacağım. F sıfır iki yapacak. Bakın bundan sonra bir sıfır, bir iki. bir sıfır, bir iki gidiyor. Bak ben x yerlerine önce şöyle yazayım. X yerlerine önce eksi dört yazdım. Sonucum ne oldu arkadaşlar? sıfır oldu. Sonra x yerlerine sıfır yazdım. Sonucum iki oldu. Sonra x yerlerine iki yazıyorum. Sonucum sıfır oluyor. Bak sonucum bir sıfır, bir iki, bir sıfır, bir iki, bir böyle gidecek. Bir tane işlem yaptığında sıfır. İki tane işlem yaptığında iki. Üç tane işlem yaptığında sıfır. Yani tek sayılarda sıfır, çift sayılarda iki oluyor. altmış bir tek sayı olduğu için sıfır oldu cevabımız. Beşinci sorumuzun doğru cevabı ne oldu? D şıkkımız. Gördük mü? Parçalı fonksiyona dönüştürdük. Olayı bitirdik. Gel bakalım altıncı soru. Fx ve gx fonksiyonu verilmiş. Fx'in grafiği verilmiş. Gx'in denklemi verilmiş. Kolay soru. G eksi üç. Hmm, ama G'yi f'e bağlı olarak tanımlamış. Ha, diyor ki g eksi üç. Bak. G'de x yerlerine eksi üç yaz diyor. Bak eksi üçü yazdım. Bütün x yer diyor ki f eksi üçe bak diyor. F eksi üç sıfırdan büyükse diyor bunu kullan. F eksi üç sıfırdan küçükse bunu kullan diyor. Şimdi f eksi üçe bakıyorum. X'in eksi üç olduğu yeri buldum. Grafiğe gittim. Sıfırdan büyük oldu. F eksi üç sıfırdan büyük olduğu için bunu kullanacağım. X yerine eksi üç yazdım. Ne oldu? Eksi üç artı bir bölü iki. Eksi iki bölü ikiden eksi bir yaptı. Yani şuranın sonucu eksi birmiş.
Şimdi f eksi ikiyi bul diyor. F eksi ikinin sonucu kaç arkadaşlar? Bakın burada üç. Buranın üç olduğunu buldum. Diyor ki bana şimdi G üçü bul. Şu G'deki biraz önceki yaptığım işlemi siliyorum. Şimdi x yerlerine üç yazıyorum G'de. üçü yazdım. üçü yazdım. üçü yazdım. Diyor ki f üçe bak. F üç sıfırdan büyükse bunu kullan. F üç sıfırdan küçükse bunu kullan. Bak x'in üç olduğu yer buralarda bir yerde. üçü yerine yazdığım zaman f'in sonucu ne yapıyor? Negatif. Negatif olduğu için bunu kullanacağım. üçü yerine yazdım. üçte üçü çarptım dokuz. biri gitti sekiz. Hop, buranın cevabı da sekiz yaptı. Topladım yedi. Altıncı sorumuzun doğru cevabı A şıkkımız. Bakın her soruda farklı bir mantık kazandırıyorum. Her soru ufkunu açacak bir soru. Dikkat et, çok önemli fonksiyon grafiklerinden her yıl bir soru geliyor. Onun için detaylı veriyorum. Gel bakalım yedi. Gel bakalım yedi. Dik koordinat düzleminde eksi dört dört aralığında tanımlı y eşittir fx çift fonksiyonun x sıfırdan büyükken grafiği verilmiş. Çift fonksiyonların grafikleri y eksenine göre simetrikti. O zaman bunu buradan uzatırım. Eksi dört dört aralığında grafiği dediği için buradaki parçamız da bunun buraya göre simetriğidir. Şöyle bir şeydir. Tam burası eksi dört. Burası için eksi iki. Eksi iki için nereye çıktı? üç. Bu fonksiyonun eksi dört dört aralığındaki grafiğini oluşturdum. Hadi bak bakalım. Fx eşittir üç eşitsizliğini sağlayan A tane. Sonucun üç olduğu yeri buluyorum burada. Düz çizgimi çizdim. Grafik bir, iki yerde kesişti. Fx eşittir üç eşitsizliğini sağlayan A tane diyor. A'nın iki olduğunu buldum. Fx eşittir bir. Y'nin bir olduğu yeri buldum. Yatay çizgimi çektim. Grafiği bir, iki, üç, dört yerde kesiyor. Bunun dört tane kökü. Fx eşittir sıfır. Tam sıfır denilen yer şurası değil mi? Grafik bir, iki, üç yerde x eksenini kesti. Bu da üç oldu. dört, yedi, dokuz. Hop. yedinci sorumun doğru cevabı D şıkkım oldu. Gel bakalım sekiz. Grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar grafiğini çizmeyeceğim. Ne yapacağım? Şıklardan gitmeyi göstereceğim. Zaten ayrıntılı bir şekilde yaptım. Ama şunu unutma. Kritik noktamız x'in kaç olduğu yer iki. Yani ben bu grafiği çizerken x'in iki olduğu yerde değerlerim değişecek. Şunu unutma. X eşittir iki olduğu yerde grafiğim değişecek. Sadece şunu yap. Bak x'e iki değerini verince sonucum dört olmuş. Bak iki vermişim, sonucum dört olmuş. İçi dolu buranın. Bak iki için dört. Şimdi burada da ikiyi yerine yaz. Yani limit yapıyorum aslında. Burada x yerlerine iki yazdığım zaman sonucu kaç yapıyor? üç. Ama eşitlik yok. Bak burada içi ne olacak? üçe gidecek grafik ama üçte içi ne olacak bunun? Boş olacak. Burada ikiyi yerine yaz. ikiyi yerine yazdım. Eksi altı artı dokuz.
Bu da üç olacak. Bunun da içi boş. Yani grafiğim bundan önce bir parça olarak gelecek gelecek. Böyle bir şeyler olacak. Tamam mı? X'ler ikiden küçükken x artı birin grafiği olacak. Bak y eşittir x artı birin grafiğine x'e sıfır değerini verdim y'yi birde. Y'ye sıfır değerini verdiğim zaman x'i eksi birde kesecek. Ama üçe kadar gelip üçte içi boş olacak. X'ler ikiden büyükken de bunun grafiğini çizeceğim. Ama size şıklı olduğu için şıklardan gidelim şimdi. Bir kere benim grafiğim bak. Burada ikisi de üçe gittiği için böyle böyle bir şeyler olacak. Yani böyle bir parçalanışın olma şansı yok. Bak bu diyor ki ben iki değerini verince beşe gitti ama içi boş oldu diyor. Hayır, üçe gidecek. Bu olamaz grafiğim. Bu olabilir. Bak bu iki için dört olmamış sonuç. Bu olamaz. iki için dört olmuş. Buna bakacağız. Bakın iki için dört. Heh, şu iki şıkka indirdim. Bakın arkadaşlar x'e mesela sıfır değerini verdiğim zaman sonucum kaç oluyor? bir. sıfır verince bir olmuş bu. Bak bu sıfır değerini verince ta büyük bir yerlere gitmiş. Cevabım A. Tamam mı? Grafiğini çizmeyi zaten detaylıca anlattım. Hadi gel bakalım arkadaşlar. Sınavda çok sordular. Çok da sorarlar. Önemli bir soru. Kurban olayım, bunu güzel öğren. Şimdi eksi üç, üç kapalı aralığında f eksi g'yi ve f artı g'yi vermiş. G bir ile f üçün toplamını istiyor. Arkadaşlar bir kere F bir, G biri bulmak istiyorsam şunu yapacağım bakın. Şimdi bir kere bir değeri için burada sonucum nereye gitmiş? ikiye. Peki oradaki bilgi ne? F bir eksi G bir bilgisi. Tamam mı? F bir eksi G bir kime gitmiş? ikiye. Buranın bir bilgisine bulalım. Burası bir için dolu olan yere gidiyorum dörde. Sonuç dört olmuş. F artı G. Yani F bir artı G bir bilgisinin dört olduğunu söylemiş. Bakın bana G biri istiyor. G biri bulabilmek için yukarıdakini eksiyle çarptım. Taraf tarafa topladım. Çat götürdü. iki tane G bir oldu burası. Burası iki yaptı. Her iki tarafı ikiye böldüğüm zaman G bir dediğimiz bir oldu. Bunu bulduk. Şimdi F üç. üç içinde üç yazacağım. üçü yerine yazıyorum. dört yapıyor. Kimde? Burada. Buradaki bilgim F üç eksi G üç bilgisi. Kime eşit? dörde. Buraya geliyorum şimdi. üçü yerine yazdım, iki oldu. Kimde? Bunda. F üç artı G üçü vermiş bu sefer. F üç artı G üç bilgimiz ikiymiş. F üç lazım olduğu için topladım, şunlar götürdü. iki tane F üçümüz altı oldu. F üç dediğimiz ikiye böldüğümüzde üç oldu. Toplamları dört. Dokuzuncu sorumuzun doğru cevabı C şıkkımız oldu. Hadi bakalım. Bu, bu, bu testin son sorusu. Ama nasıl bir soru biliyor musun? Alengilli. Biliyor musun alengili sen? Alengilli, cafcaflı. Güzel bir soru, sınavlık bir soru, dikkat.
Diyor ki dik koordinat düzleminde eksi dört, eksi iki dört aralığında fx ve gx'i vermiş. Diyor ki bir ile iki aralığında bir a değeri al diyor. üç ile dört aralığında bir d değeri al diyor. Bunları hesapla diyor. A, B, C, D'nin değerlerini bul diyor. Bir kere A sayısı hangi aralıkta? A sayısı bir ile iki aralığında bir değer al diyor. Şimdi bir ile iki aralığında bir değer alacağım. Sonra G içerisine F A'yı yazacağım. Hadi başlayalım. Şimdi bir ile iki aralığında bir değer aldım. A buralarda bir yerde. Bunu F'te işleme sok diyor. F yeşil grafik. Yeşil grafiğe gittim. Sonucu böyle bir şey oldu. Ne oldu sonuç? sıfır ile eksi bir aralığında. Yaz. Buradaki sonuç sıfırdan büyük. F A e, pardon eksi birden büyük. Yanlış yazdım şurayı. Eksi bir ile sıfır aralığında ya. Eksi birden büyüktür F A. Kimden küçük? Sıfırdan küçük. O zaman eksi bir ile sıfır aralığında bir sayı alıp G'ye işleme sokacağım. Eksi bir ile sıfır aralığı burada. Bir sayı alıp G'ye, kırmızı grafiğe gideceğim. Aldım, kırmızı grafiğe gittim. Sonucu yine sıfır ile eksi bir aralığında oldu. Yani buranın sonucu C denilen şey eksi bir ile sıfır aralığında oldu. C'nin aralığını buldum. Hadi aynı şeyi şey için yapalım şimdi, B için. B hangi aralıktaymış söyle bana. B de üç ile dört aralığında yazıyorum. Şöyle şuraya yazayım. üç ile B'miz dört aralığında. üç ile dört aralığında bir sayı aldım. Bunu G'de işleme sok diyor. G'de üç ile dört aralığına gittim. Sonucum nerede oldu? Eksi iki ile eksi bir aralığında. Bak şurası eksi iki ile eksi bir aralığında oldu. O zaman eksi iki ile eksi bir aralığında bir sayı seçeceğim. Mesela eksi üç bölü iki. Geldim buraya. Buradaki bulduğum değeri F'te işleme sokuyorum şimdi. Eksi iki ile eksi bir aralığındaki sayıyı F'te işleme soktum. F'e gittim. Bak yine eksi iki ile eksi bir. Kim? D. D eksi ikiden büyükmüş D'miz. Eksi birden küçükmüş. Hadi sıralayalım şimdi. O zaman en küçük olan D oldu. Sonra C oldu. A bir iki aralığındaydı A. B üç dört aralığındaydı B. En büyük B. Sonra A, sonra C, sonra D. Hop onuncu sorumuzun doğru cevabı B şıkkımız olmuş oldu. Tamam mı? Şimdi fonksiyon grafiklerinin sorularını bitirdik. Şimdi kazanımları birleştir testlerimize geldik. Burada arkadaşlar klasik Ö S Y M testi sorular çözeceğiz. İki test, ondan sonra beceri temellere başlayacağız. Burada bir tık daha beyinleriniz yanacak. Hadi bakalım. Güzel çalış. Sıkı çalış. Asla bırakma. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.